Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yine dört katlı bükülmüş suni ipeklerle yapacağımız bir oya modeli var. Ben genelde bu ipleri kullanıyorum. Yeşil ipim var, açık pembem var. Bunlar aynı marka. Bir de bu tarz iplerim var. E, bunlar farklı bir marka. İkisini bir arada kullanacağım. Hemen hemen aynı ipler zaten bunlar. Markaları farklı ama e, kalınlıkları hemen hemen aynı arkadaşlar. Bugün küpeli tarzı, küpeliye benzeyen bir oya modeli çalışacağız. Ben fularda kullandım. Sizler istediğiniz yerde kullanabileceğiniz küçük, minik, boyutlu bir oya modeli arkadaşlar. Öncelikle açık pembe ipimizi alıyoruz. Dış kısmını yapacağız çiçeğimizin. İpimizi takıyoruz. Sosyete iğnesi kullanıyorum. Daha rahat, ucu sivri, biraz elimi yıpratıyor ama daha rahat kullanıyorum ben sivri iğneleri. Sonra ipimizi alıyoruz. Mutlaka esnetiyoruz arkadaşlar. Hangi ipi kullanırsak kullanalım mutlaka esnetiyoruz. Ellerimde biraz kötü oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, patlıcan falan yapınca bu şekilde oluyor ellerimiz, yaprak sarması patlıcan yapınca. Şimdi elimde halkamı yapıyorum ve başlangıç düğümünü atıyorum. Şimdi burada çeviriyorum daha rahat açılıp kapansın diye. beş tane zürafa yapacağım. Çünkü beş tane yaprağı olacak çiçeğimizin. Onun için beş tane zürafa atarak bir boru oluşturacağım. Kök yapacağım. Boyutlu bir oya olacak çünkü. üç, dört ve beş. Şimdi beş tane zürafamı yaptım. Kapatıyorum alt kısmını, halkamı. Hemen ilk baştaki zürafaya batıyorum ve araya bir zürafa oluşturuyorum. Yukarıya çıkarken, ikinci sıraya başlarken. Şimdi hepsine birer kere batıyorum. İkinci sıramı tamamlıyorum. Aralara tabii birer tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. beş tane zürafam olacak. Tabii baştakini de saydığımızı düşünürsek altı gibi görünür. Bu sizi yanıltmasın. Bazen altıya çıktı diye düşünüyoruz. Şimdi hemen ipi alta doğru çekip tekrar ilk yaptığım, yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya battığımda zaten boru şekli olmaya başlıyor arkadaşlar.
Hemen devam ediyorum artık. Gözemesiz ilmek dediğimiz araya ip koymadan hep aynı yöne çalışarak borumuzu bir santim kadar yapacağım arkadaşlar. Çok uzun olmayacak kökümüz. Yani yaklaşık beş ya da altı sıra. altı sıra sanırım. İçini beş sıra yapacağım. Dışını altı sıra. Evet, şimdi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altı sıra çalıştım. En son yaptığım zürafayı çok minik yapıyorum. Kaybolsun istiyorum artık onu. Şimdi düğümü yaptığım yere, en son düğümü yaptığım yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapacağım. Tekrar aynı yere batarak bir tane daha, üç tane zürafa yapacağım buraya. Şimdi işimi döndürüyorum. Gözemesiz ilmek çalışıyorum. Gözemesiz ilmekle yapılacak yapraklarımız. Onun için daha kolay çalışırsınız bunu. İlk zürafaya battığımda bir tane zürafa oluşturuyorum yukarıya çıkarken. Daha sonra ikinci zürafaya geçerken bir zürafa daha oluşturuyorum. Şimdi üçüncü zürafaya geçerken üç tane zürafam oldu. Aynı yere batarak arttırıyorum. Dört tane zürafam oldu bu sırada. Şimdi tekrar dönüyorum. Arttırdığım zürafaya batıyorum. Bir zürafam oldu. İkinci zürafaya geçerken bir zürafa yapıyorum. Üçüncüye geçerken üç tane şimdi zürafam oldu. Dördüncüye geçtim. Yine dört tane zürafam oldu. Arttırıyorum. Beş tane zürafam oluyor. Şimdi iki sıra daha bu şekilde çalışıyorum. Yani sona geldiğimde, sıranın sonuna geldiğimde arttırma işlemi yapıyorum. beş e, oldu. altı ve yedi olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yedi tane zürafa olana kadar arttırdım. Üst sıraya geçerken normal zürafa yapıyorum. Bu sırada tekrar yedi tane zürafa yapacağım. Arttırmayacağım. Hepsine birer kere batacağım. Yukarıya döndüğümü de sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi tane yaptıktan sonra bir demin yaptık yedi, bir de şimdi yaptık. Geri dönüyorum. Bu sefer kör ilmek dediğimiz bir ilmekle dönüyorum. Çok çok minik. Bir dahaki sıra buraya batmayacağım anlamına geliyor. Diğerlerinin hepsine birer kere batarak başa kadar gidiyorum. altı tane zürafam olacak bu sefer. En baştakine kadar gideceğim bu sefer. Çünkü orada kör ilmek yapmamıştım daha. Evet. Şimdi başa kadar geliyorum ve kör ilmekle dönüyorum. Ve baştaki kör ilmeğe batmıyorum artık. Bu sefer beş tane zürafam olacak. Bu şekilde eksilteceğim arkadaşlar. dört, bakın beş. Şimdi oradaki kör ilmek dediğime batmıyorum. Bakın çok minik orada. Bu şekilde devam edeceğim. Bir tane zürafa kalana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafa kalana kadar eksilttim. Onun üzerine de kör ilmekle gelerek bitiriyorum. Sıkıştırıyorum düğümümü ve kesiyorum. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Aynı şekilde çalışarak beş tane yaprak oluşturacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane yaprağımı çalıştım aynı şekilde. beş tane zürafanın üzerine beş tane yaprağımı çalıştım. Şimdi ortasının koyu pembesini çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tam koyu pembe değil, orta pembe. Ben ipimizi alıyoruz. Biraz uzun kesiyorum ki e, tek sapla bitireyim. Şimdi ipimi mutlaka esnetiyorum yine. Ve elimde halkamı oluşturuyorum. İçine dört tane zürafa yapıyorum. Deminkini altı sıra çalışmıştık borumuzu. Bunu beş sıra çalışacağım. Biraz içine girsin istiyorum. Deminki gibi dörtlü zürafayı beş sıra çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beş sıra çalıştım borumu. Şimdi geçerken kör ilmek yapmıyorum bu sefer. Normal geçiyorum. Daha sonra aynı yere iki tane daha zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum.
Onu da normal zürafa gibi yapıyorum. Küçük falan değil. Pardon. Nereye taktırdım? Düğüm yapmışım. Evet. Şimdi yine aynı yere batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Toplam on iki tane zürafam olacak bu sırada. dört zürafam vardı. dört tane. iki tane içine batıyorum. Bir de yana geçerken üç üç on iki tane zürafam olacak arkadaşlar. Evet. Daha sonra on iki zürafayı sekiz sıra daha boru şeklinde çalışacağım. Deminki yaptığım şekilde. Yalnız o ilk iki sırayı açık olarak tutun elinizde. Altta yaptığımız gibi. Daha sonra parmağınızın arasında döndürerek çalışın. Bunu hep söylüyorum. Yani borunun dönebilmesi, e, boru şeklinde gidebilmesi için o çok önemli bir nokta arkadaşlar. Şimdi iki sıra daha bu şekilde açık tutarak çalışacağım. Şimdi açık tutuyorum bakın şeyi. İlmekleri arttırırken açık tuttum. Açık şekilde bu şekilde çalışacağım. Sonra üçüncü sırada boru şeklinde çalışmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi iki sırayı daha düz olarak çalıştım. Bundan sonraki kısmını artık parmağımın arasında tutarak çalışacağım ki daha fazla açılmasın, boru şeklinde devam etsin. Toplam sekiz sıra bu şekilde çalışacağım arttırdıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz sırayı bu şekilde çalıştım. Şimdi kenarlarındaki tırnakları yapacağız. Bir tane aynı yere batarak pırpır oluşturuyorum ama minicik bir pırpır. Onun üzerine geriye geliyorum ve yandaki zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Biz düğüm olmuş bir yerde, evet. Daha sonra yine aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Üzerine geriye geliyorum ve yandaki zürafaya iniyorum. Bu şekilde çalışarak on iki tane tırnak yapacağım buraya. Evet arkadaşlar, on ikinci tırnağı da yaptıktan sonra ilk yaptığım tırnağın dibine batarak ipimde dolaşmadan, evet, bu şekilde tamamlayarak çan çiçeği gibi ya da küpelinin orta kısmı, küpeli çiçeğinin orta kısmı, nergisin orta kısmı gibi yaparak bu kısmını hafif küçük bir çan yaparak tamamlamış olduk arkadaşlar. Dıştaki çiçeğimiz de bu şekilde olacak. Şimdi bunun eklenmesini yapalım, tohumunu yaparak. Tohum kısmımızı en koyu pembeden yapıyoruz. Yine elimizde başlıyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz. Onun içine geriye doğru geliyoruz. Bir ileri bir geri dediğimiz zincirden çalışacağım buraya. Evet, iki tane oldu. Şimdi küpenin içinden çıkacak kadar çalışacağım bunu. sekiz sıra yeter gibi geliyor. iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ölçüyorum onu. Şimdi buradan şunun içinden çıkacağı için sekiz sıra az, on sıra yapacağım. Bir daha ileriye doğru yapacağım ve geriye doğru geleceğim. Şimdi bu en son yaptığım, en son yaptığım zürafa değil, bir önceki ileriye doğru yaptığım zürafanın içine batarak bir tane pırpır oluşturacağım. Bir tane daha. Buraya beş tane pırpır oluşturacağım arkadaşlar bu şekilde. dört ve beş. İpimi güzelce sıkıştıracağım ve keseceğim. Alt tarafını kesmiyorum daha. Onu daha sonra keseceğim. Açık pembe ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Uçlarına minik minik noktacıklar yapacağız. İlk baştaki zürafaya pırpıra ipimi bağlıyorum. Aynı yere batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Sonra yandaki zürafaya geçiyorum.
Yine aynı yere batarak bir tane küçük pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde beşin üstüne de birer tane pırpır yapıyorum. Basit e, tohum dediğim tohum bu benim. Çok sevdiğim tohum. Her yere de yakışıyor. Evet. Tekrar en son aralara biraz bol bırakıyorum ki şimdi keseceğim oraları arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaparak çiçeğimi tamamlamış oldum. Araları da yukarı doğru çekerek kesiyorum arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Evet arkadaşlar, yeşil ipimi aldım. Tam köke diğer ipin üzerine doğru bir düğüm yapıyorum ve bir tane daha yapıyorum. İki tane düğüm yaptım buraya ve iplerimi kesiyorum burada. İlk çiçeğimi alıyorum. Ortaya gelecek olan çiçeğimi alıyorum. İçinden oyamı geçiriyorum. Tohumumu pardon. Daha oya değil. Şimdi alta bir tane düğüm atıyorum. Çok çektim. Daha sonra buradaki ipi de kesiyorum. Sadece bir tane düğüm attım arkadaşlar. Fazla atarsak altta dikerken çok zorlanırız. Şimdi diğer ikinci kat çiçeğimizden geçiriyoruz. Güzelce oturtuyoruz içine. Bir sıra kısa olduğu için biraz daha girer içine. Ve bir tane yine düğüm atıyoruz. Şöyle atacağım bu sefer düğümü. Neden diyeceksiniz. Bir tane daha atacağım ve bir zürafa oluşturacağım araya. Bakın. Şimdi bu zürafanın içine geriye doğru bir zürafa yapacağım. Demin pembede yaptığım gibi tekrar ileriye doğru, geriye doğru, ileriye doğru. Burası da küpelimi ya da nergisimi neyse, küpeli diyeyim artık. Küpelimi oyaya, yazmaya, fulara dikme yerim olacak arkadaşlar. Şimdi iki tane daha yapayım. Bir ve iki. Şimdi bu bu şekilde bekleyecek. Ee, daha sonra çiçeğimizin Dikeceğimiz kısmını da ayarlayacağız. Ondan sonra çiçeğimize geriye döneceğiz. Yeşil yapraklar yaparak tülbentimizde, yazmamızda, fularımızda ona göre ayarlayacağız şimdi yerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimi aldım. Yazmamızın ya da benim fularımın tam ortasına gelen kısmı oluyor. Karenin e, tam köşedeki ilmeğin bir sağına bir de soluna doğru batarak bir köprü oluşturacağım buraya. Daha sonra alttaki iple ikisini beraber tutarak yeşilin içine geliyorum. Şimdi buraya üç tane zürafa yapacağım. bir, iki ve üç tane zürafamı yapacağım. Daha sonra ipimi geriye getireceğim. Döndürmüyorum artık. Gözemeli ilmek çalışıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Arttırdım. Yandaki zürafaya geçerken bir zürafa ilmek yaptım. Sonrakine geçerken yine bir ilmek ya da zürafa yapıyorum. Sonra tekrar aynı yere batarak arttırıyorum. Aynı şekilde çalışarak bu sırada beş tane zürafa oluşturacağım. Evet arkadaşlar, beş tane zürafam oldu şimdi. En baştaki zürafayı pırpır olarak bırakıyorum. Bir önceki zürafaya batıyorum ve aynı yere batarak arttırıyormuşum gibi düşünerek pırpır yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zürafamı yapıyorum. Yine aynı şekilde batıyorum, pırpırımı yapıyorum ve iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. En son zürafanın içine gelip pırpırımı yapıp yaprağımı bitiriyorum. Şimdi aynı bu yaprağın aynısından işimi ters çeviriyorum. İpimi yatırarak başlıyorum. üç tane zürafa yaparak başlayacağım. Yaprağın aynısını buraya çalışacağım arkadaşlar.
Acele etmeye gelmiyor. Hemen dolaşıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi diğer taraftaki yaprağımı da aynı şekilde çalıştım. İki tane yaprağımı bu şekilde çalıştım. Arasına çiçeğimi dikeceğim. Bir tane de araya yaptığım çimenlerden göstereyim sizlere. yedi tane ara bırakıyorum. üç, altı, yedi, sekizinciye batıyorum. Ve aynı yere batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Pırpırın içine geriye geliyorum. Ve aşağıya iniyorum. Buna sinek kanadı diyoruz biliyorsunuz. Bunu oluşturuyorum. Sonra yine bir tane ortaya pırpır yapıyorum. Bunun üstüne de pırpırlar çalışacağım. Üç tane pırpır yapacağım bunların üzerine de. Daha sonra pırpır yapıyorum. Üzerine çıkıp sinek kanadı yapıyorum yine. Sonra bunların üzerlerine de renkli açık pembe, koyu pembe bu şekilde pırpırlar çalışıyorum. Şimdi çiçeğimizi alıyoruz artık. Bu köşeyi ben iki tane dikeceğim arkadaşlar. Bu kısa olanı. Kaç tane yapmıştık? Sekiz tane yapmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimi alıyorum. Üzerine yatırıyorum. Düz tarafındayım yazmanın. Bu alt kısımdan geçiriyorum arkadaşlar. Düğüm atmıyorum oraya yalnız. Sonra çiçeğimin kökünü, burada bir tane zürafam vardı. Bir ileri bir geri yapmıştık ya. O aradaki zürafaya batacağım. Şöyle göstereyim şurada. Sonra düzelteyim. Şu zürafaya batıyorum. En son yaptığım zürafaya ve yerleştiriyorum. Düğüm atıyorum. İpe geçer, e, köprüye batarken düğüm atmıyorum arkadaşlar. Şimdi yine köprüden geçiriyorum. Düğüm atmadan yine zürafaya batarak düğüm atıyorum. Sonra sıkılaştırıp kesiyorum. Evet. Şimdi bu şekilde bir tane çiçeğimi tamamladım. Şimdi ben bunun ucuna bir tane daha yapacağım. Onu da e, on on iki sıra yapacağım yeşil kısmını. Evet arkadaşlar, şimdi diğer çiçeğimin yaprağını, e, pardon dalını on iki sıra yaptım. Aynı buraya dikeceğim onu da şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya çiftli olarak diktim küpelilerimi, görmüş olduğunuz gibi. İki tane diktim buraya. Biri birazcık uzun diğerinden. Bu kısma şimdi bir tane daha yaptım ben. Tülbentlerinizi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Buraya tekli dikeceğim. Ve e, uç kısmına, tam uç kısmına gelen kısma da bakın tekli diktim yine. Bu şekilde uç kısmına da tekli diktim. Ve e, kenarlarını da e, yedişer tane, burada yedişer tane ara verdim. Bunlar da istediğiniz kadar ara yapıp devam edebilirsiniz. Şimdi modelim daha yarım aslında. Bunun bitmiş halini Instagram sayfamdan, e, Facebook sayfamdan e, görebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı uzun bir video oldu. E, sıkılmamışsınızdır. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. E, videomu beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. E, daha önce abone olmadıysak da abone olursak çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. Bu videoları devam ettirebilirim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.